Evet, projelerimize geçmeden önce sorunuza cevaplayalım. Tabii biz aday olma sürecimiz biraz geç oldu denebilir ama bu pandemiden dolayı normal süresinde yapılmayan bir genel kuruldu. Adaylığımızdan sonra biraz erkene alındı denebilir genel kurul tarihi. Çünkü genel kurullarını yapmayan amatör kulüplerimiz vardı. Delege bildirememişlerdi. Ama nedense arkadaşlarımız böyle ayın başında bir genel kurulu daha uygun gördüler. Normal olarak karşılıyoruz. Bu bir yarışmadır. Yarışmanın içerisinde avantaj sağlamak istemiş olabilirler. Ama genel kurul kararı alındıktan bir gün sonra pandemiden dolayı İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle uzadı. 31.10'a ertelendi.
Kasım ayında değil mi başkanım?
Evet.
31.10'dan sonra Kasım ayı içerisinde yapılması önerildi. Fakat ısrarla yapmak istediler. Ondan ilgili bir çabalar oldu ama neticede 31.10 gibi görünüyor. Ondan sonra yapılacak. Öyle görünüyor. Başka bir şey olmazsa.
Başkanım anladığım kadarıyla böyle yangından mal kaçırıcısına böyle biraz argo tabiri olacak ama yani biraz aceleci gördüm sanki ben İstanbul Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nu. Ya bunun bir tabii ki kulüplerin bir aşaması vardır. Ben hatta bugün bir görüşme yaptım kıymetli abilerimizle. Bazı maddelerde problem var bazı kulüplerin.
Evet.
Ya olmaz, hayır deyip böyle geri gönderiyorlar. Ben çok da hoş karşılamadım. Valla başkanım çok heyecanlıyız bugün. Projenizi hatta Samet Usta başkanımızın telefonla görüşmeden önce bir sözü vardı, beni çok etkiledi.
Evet.
Başkanım dedim canlı yayına çıkmak istiyorum sizinle, misafir etmek istiyorum dedi. Dedi kardeşim dedi tamam ne zaman dedi hangi saatte istiyorsan dedi geleceğim dedi. Ya bu beni çok etkiledi. Normalde biz konuklarımızdan gün ve saat alırız. Ama başkanım dedi ki sen hangi gün hangi saat istiyorsan hazırım dedi. Böyle hizmete hazır, böyle hizmete aç, böyle bir iştahlı, böyle koşarcasına gelen bir başkanımız var. Hoş geldiniz başkanım. Sefalar getirdiniz kanalımıza.
Hoş bulduk diyorum.
Renk kattınız.
Vallahi ben açıklamalarımda da üzerinde durduğum gibi şimdi yapacağım yönetim kurulunda da en yaşlı üye ben olacağım. Geri kalanlar 40 yaş civarında olacak. Siz de beni çok etkilediniz. Gerçekten çok aktif, naif, kaliteli böyle yetişmiş gençleri gördükçe hem amatör spor hem de ülkem adına gerçekten mutlu oluyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Ne zaman isterseniz yayına tekrar gelebilirim.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Seni tekrar misafir edeceğiz.
İlla
Başkanlık sıfatıyla burada onu sizi göreceğiz diye inanıyoruz başkanım.
inşallah. İnşallah.
Çünkü o heyecan hakikaten var, o samimiyet var. İnşallah biz göreceğiz diye inanıyoruz başkanım. Samet Ustam, evet başkanımızı böyle sağlı sollu ortamıza aldık artık.
Kesinlikle.
Evet.
İstanbul'un gözü kulağı şu an ekranlarımızda.
Bir kontra atak yapalım.
Başkanımızın açıklayacağı projelere, yani amatör spor kulüpleri, futbol kulüpleri projeleri ihtiyacı var Samet Usta. Onlar aç, tesise açlar. Onlar hizmete açlar şu an. Çünkü ben de bir başkanım biliyorsun.
Evet.
Spor kulübü başkanıyım. Ben karşımda böyle bana hizmet edecek bir başkan görmek istiyorum. Yani beni heyecanlandıracak bir başkan görmek istiyorum. Ama 10 yıldır ben o heyecanı göremedim. Ama başkanımızı çok kısa sürede tanıdım. O heyecanı bana verdi ve hala şu an yerinde duramıyorum.
Ben de bu arada devreye girmek istiyorum. Başkanım beni tanımaz ama ben onu araştırmışımdır. Ben 7 yıl futbol hakemliği yaptım. Futbol hakemliğini Zonguldak'ta başladım. Bir sene klasmanlığa yükseldim. Sonra düşürüldüm. O ayrı mevzu. Oralara girmeyeceğim. Ama tabii ki amatör spor kulüplerinin neler çektiğini az buçuk da olsa bilen kişilerden biriyiz diyebilirim. O yüzden projelerine de baktığımda beni heyecanlandıran projeleri söz konusu Sayın Başkanımızın. İlk konuğumuz olması ve buna dayalı yaşı itibariyle, olgunluğu itibariyle ve bu tozu dumanı yutması itibariyle özel bir konuğumuz diyoruz. Soru ve görüşlerinizi de bekliyoruz bu arada. Başkanım tekrardan hoş geldiniz. Cidden şereflendirdiniz bizi yani.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok mutlu ve memnun oldum. Ben şimdi projelerime tabii sizi heyecanlandıracak mutlaka kulüplerimizin de beklediği birinci planda işte tesisler falan ama ben ondan önce bu sıkıntılara sebep olduğunu düşündüğüm ve çalışmalarımızın da en önüne alacağımız taahhütlerimizin en başında gelen bir iki konuyu belirtmek istiyorum. Genelde sıkıntının kaynağı olarak ben uzun süre yöneticilik, başkanlık yapmayı görüyorum. Bununla ilgili olarak seçimlerden sonra kazandığımızda ilk yapacağımız işlerden biri tüzük tadili bir genel kurulu yaparak başkanın yönetim süresini, başkanlık süresini iki dönemle sınırlandıracağız. Bir üst kurula aday olursa başkanımız bizden sonra da mutlaka İstanbul'daki görevini bırakacak yönetim kurulundan birine. Bu silsile böyle devam edecek. Yani bir kişiyle bütün makamlar meşgul edilmeyecek. Bir taraflar mağdur olmayacak. Şu andaki sıkıntının kaynağı benim görüşüm bu. Bunda da iddialıyım. Çünkü şu anda İstanbul'da benim haricimde de yönetiminde bu işi yapabilecek arkadaşlarımız var. Ama nedense uzun süre herhalde <laughs> atıl kalmanın verdiği bir şeyle bir harekete geçemediler. O da ayrı bir konu. Bunu niye söylüyorum? Bizim şu andaki yönetim kurulumuzdan İstanbul'umuzda bir ilçe belediye başkanımız var. Bir iki tane de belediye başkan yardımcımız var. Demek ki insan kaynağında bir sıkıntı yok. Sıkıntı yönetimden veya işte bu tüzüklerdeki bir taraflara yontulmadan kaynaklanıyor. Bunları düzeltildiğinde hizmetlerin daha iyi, başka beklentiler olmadan sadece belli bir süre içerisinde kapasitemizin tamamını oraya harcama yönünde girişimlerde olacağız. Böyle de olunca kısa sürede uzun mesafe, uzun yol almış olacağız. 6 sene böyle bir sosyal sorumluluk olarak kabul ettiğimiz bu amatör kulüplerdeki yöneticiliğin 6 seneyle sınırlandırılması bence çok da olumlu ve çalışanlara da buraya vaktini ayıranlara da bir rahatlama getirecektir. Öyle düşünüyorum. Bundan dolayı birinci yapacağımız işler bu. Gelelim diğer projelerimize. Kulüplerimizi ilgilendiren konuların başında biliyorsunuz amatör kulüpler Futbol Federasyonu 1992'de özerk oldu. Daha önce biz Gençlik Spor Genel Müdürlüğü çatısı altında diğer branşlarda olduğu gibi futbol branşı da oraya bağlıydı. Bütün lisanslamalar falan oradaydı. Oradan yapılıyordu. İşin doğrusu az bir miktarda olsa herhalde o seyirci hasılatlardan kalan paralardan biraz da para alıyorduk. Yani o zaman amatörken biraz profesyonel, yani para alma yönünden profesyoneldik. Özerk olduktan sonra bu iş tamamen terse döndü. Para vererek oynamaya başladık. Yani oyuncularımızı ve kulübümüzü müsabakalara belirli bir katılım payı, aktarma bedeli, transfer bedeli adı altında çeşitli ücretler ödeyerek iş terse dönmüş oldu. İnşallah biz geldiğimizde bu ücretleri sıfırlandırmayı düşünüyoruz. Yani şu anda geçmiş Dönemde biz de içinde bulunduğumuz yönetimin iyi hizmetlerinden biri bu ücretlerin düşmesi. Biz 2011'de göreve geldiğimizde 750 liraydı. Bu miktar şu anda 350 liraya düştü. Bunun da 150 lirasını sade Futbol Federasyonu'na yatırıyoruz. Geri kalan 200 lirası İstanbul ASKF ve TASK bizim üst kuruluşumuz.
Evet.
Oraların harcamaları ve hizmetleri açısından oralara yatırmış olduğumuz paralar.
Başkanım konuya girmek istiyorum.
Evet.
Özür dilerim size. Yani bu ücretler meselesi kulüplerin aslında bir kanayan yarası.
Evet.
Ben şunu söylemek istiyorum izleyicilere daha iyi anlamaları için. Yani biz para veriyoruz spor kulüpleri başkanları ve bizi para veren alan kişi bizi yönetiyor.
Evet.
Ben bunu anladım. Ben para vermeyeceğim. Hatta yönetenler bize para verecek. Öyle mi anladım başkanım?
Evet. Evet.
<laughs> Biraz sıkıştırmış gibi olmayalım ama ben şunu anladım başkanım.
Evet. Evet.
Hem para veriyorsun hem kötü yönetiliyorsun. Bu ortadan kaldırılacak.
Evet. Evet.
Doğru mu başkanım?
Evet.
Evet.
Şunu şöyle söyleyeyim. Yani baktığınız zaman tabii kanunları hepimiz okuduğumuzda rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bu kuruluş kanununa baksak sonradan ilaveler de var. Bunların hiçbirinde, hiçbir yerinde futbolu amatör, profesyonel diye ayırmamış. Var içinde görünüyor. Amatörde, profesyonelde bütün futbol adına faaliyetleri Futbol Federasyonu'na görev olarak vermiş, yüklemiş. Bundan olabilecek gelirleri de elde etmesini ama harcamasını da oraya bırakmış. Ama dememiş yani bunun bütün geliri profesyonel takımlara harcanır, amatörler para verirse onlara oynama imkanı sağlanır diye bir şey yok. Ama böyle yani derler ya, böyle gelmiş böyle gidiyor. <laughs> İnşallah öyle gitmeyecek.
Düzeni
Buna biz
Düzene evet.
bozacağız.
biraz müdahil olacağız. Oralardan da tabii çok da etrafı ürkütmek de istemiyoruz ama ben inanıyorum ki gerek federasyondaki yetkililer, başkanlarımız, gerekse profesyonel kulüplerimizin başkanları amatörlere yapılabilecek böyle maddi katkıların önüne geçeceklerine inanmıyorum. Onlardan da büyük bir zevk alacaklardır, katkı sağlayacaklardır. İnancım da o yöndedir. Onu da belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Çok güzel açıklamalar yaptınız.
Evet, başkanımız da Top Sizde programı tüm hızıyla devam ediyor. Gelen sorularınız varsa başkanımıza ileteceğiz. Bu arada birkaç mesajı, evet, selamlar var.
Başkanım çokça çokça selamlar var. Ben birkaç tane söyleyeyim. En azından Gazi Osman Paşa Bağlarbaşı Spor Kulübü çok selam söylüyor.
Tabii.
Bayrampaşa Yeni Doğan Spor Kulübü çok selamlar söylüyor. Hepsi şu an pür dikkat sizleri dinliyor başkanım. Bütün spor kulüpleri. Sultanşehir 1450 Spor Kulübü, Sultan Çiftliği Spor Kulübü. Herkes şu an dikkatli şekilde başkanımızın ağzından çıkacak,
Değerli kulübümüz.
Şimdi
heyecanlandıracak projeyi bekliyorlar.
Kelimelere bak. Evet.
bence önemli konulardan bir tanesi de lisanslama.
Evet.
Her sene biz bunun tabii biraz da bir kitapçık var malum. Amatörlerde uygulanacak esaslarla ilgili bir kitapçık hazırlanır. Bizim büyük hayalimizdi. 9 sene içerisinde galiba bir kere Haziran'da söz vermiştik. Sezon başlamadan yerine getireceğiz, bunu kitapçığı açıklayacağız diye. Onu bir kere yerine getirebildik galiba. Haziran'da açıkladık. Ondan sonra gene o sıkıntıdan kaynaklanan, yani birden fazla görev olunca başkanımızın yurt dışı gezileri oldu. O ara müsabakalar filan, onlara da katılınca tabii kafileyle gidip bu Haziran ayında bir türlü bunları yetiştiremedik. Öyle zamanlar oldu ki neredeyse transferler başladı. Takımlar transferleri yaptı. Ondan sonra kitapçıkta yaş sınırlamaları geldi.
Kitapçık, evet.
O tip sıkıntılar da yaşandı. İnşallah bunları da biz lisanslamalarla ilgili çalışmaları yaparken bunu dijital ortama taşıyacağız. Bugün artık devletimiz birçok hizmetini dijital ortamda veriyor, E-Devlet üzerinden yapıyor.
E-Devlet'te evet, güzel bir sistemimiz var.
Zaten profesyonel takımlar da lisanslamaları bu şekilde yapıyorlar. Bunu amatöre de uygulayacağız. Bir sıkıntı vermeyecek.
Başkanım bence vizyon proje olarak düşünebiliriz.
Evet.
Yani e-lisans dedim ben.
Evet.
Yani böyle benim aklıma direkt o geldi.
Evet.
E-lisans.
Evet.
Yani hep zamandan tasarruf edeceğiz başkanım burada. Ya ben başkanım şöyle bir hatıramı anlatayım.
Tabii.
Ya maç cumartesi günü sabah 9'da başkanım. Cuma günü akşam 11'de gittim ben federasyona. Yani sabah saat 7'de 8'de çıktım. Yani şu an spor kulüpleri başkanları beni izliyorlardır.
Evet.
Bu atıyordur demesinler, aynı heyecanı onlar da yaşadı.
Bakalım.
Yani son dakika, son saniye çıktı mı çıkmadı mı acaba kadronu açıklamışsın, esame yapmışsın başkanım.
Evet.
O oyuncunun lisansı çıktı mı çıkmadı mı hep böyle bir diken üstündeydin. Çok şükür başkanımızın vizyon projesi e-lisansta bunu bitirdik.
Şimdi inşallah bu tabii ki onun yanı sıra bu son güne kalmaların en önemli faktörlerinden biri bence. Tabii hemen sıfırlayacağız paraları dedik ama bu şimdi akşamdan sabaha, yani Kasım ayında olursa ligde başlamış olacak veya Kasım'da başlarsa hemen anında olacak iş değil. Orada bir ödemelerle ilgili de sıkıntı. Hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz. Uzaklığa bir çare olacak. Yani Silivri, bir ucu Tuzla, şeye gelmek, Maslak'a gelmek böyle kolay değil.
Onu ortadan kaldıracağız bundan. Ama bence son güne kalmanın en önemli sebeplerinden biri nakit olması, o paranı temin edilememesi.
Evet.
Bununla ilgili olarak da ödemelerin kartla yapılmasını, yani dijital bankacılığın da kullanılması, tabii.
İnteraktif bankacılığını kullanacağız. İnternet bankasını değil mi hocam? İnternet böyle cep telefonundan ben Ahmet Dursun'un isim verdim.
Tabii.
Onun lisansını borcunu ödedim.
Evet.
Tamam, süper başkanım, 10 numara iş.
O şekilde bunu hayata geçireceğiz. Bir başka önemli konu bence İstanbul'umuzun, bugünlerde gündem İstanbul'umuzun gerek altyapılarda gerekse üçüncülük yükselme grupları dediğimiz bölgesel amatör, ondan önce de Türkiye şampiyonaları vardı.
Evet. Bugünlerde gündem başkanım o.
Alt gruplarda da Türkiye şampiyonaları. Şimdi şöyle bir gerçek var. Geçen sene Türkiye'de 300 bin kişi lisanslı vize olmuş, spor yaptırabilmişiz Türkiye genelinde. Bunun 62 bin tanesi İstanbul tek başına. Şimdi 62 bin sayısı oldukça yüksek bir sayı. Buna göre takımlarımız aktif olarak olan 450 civarında altyapılarla beraber A takıma girmeyen 500 civarında takımımız var. Buna göre bir dağılımın yapılması lazım. Çok uzun yıllar önce, en azından 11 yıl önce, 11 yıl oldu Bal Ligi başlayalı. 11 yıl önce de biz 14 takımla Türkiye Şampiyonası'na katılıyorduk. Bölgesel amatör lig çıktı, 12 takıma düştük.
Evet.
Şimdi takım sayımız devamlı artıyor. Şimdi 700 takımdan bahsediliyor.
Evet.
700 takım var. Gene sayı az. Onunla ilgili olarak biz bu şeylerin Türkiye genelinde tabii gerekli yerlerle, gerekli istişarelerle yapılarak bu takım sayılarımızın arttırılması, temsilde adaletin sağlanmasını sağlayacağız.
Başkanım o çok önemli.
Çünkü neticede iki takım daha fazla gitse yaklaşık İstanbul'umuzdan 40 tane daha çocuğumuzun vitrine çıkması demek.
Profesyonelliğe bir adım daha atması demek değil mi başkanım?
Profesyonelliğe olsun, onun sosyal hayatında da bir değişiklik oluyor. Türkiye Şampiyonası'na gidip orada diğer illerin takımlarıyla kendini kıyaslama imkanı oluyor.
Evet.
Bir ortam var. Bunların da yaşaması herhalde bizim çocuklarımızın da hakkı diye düşünüyorum.
Ya başkanım çok özür diliyorum. Şimdi Ağustos ayı geldi. Yani bitmek üzere ortasına geldik. Şimdi ligler belli değil. Ben bunu çözemedim. Yani ligler belli değil. Bal'dan 16 takım çıkmış. Ya başkanım <laughs> ne yapacağız şimdi?
Şimdi Yani şimdi bana bazen soruyorlar yani niye ayrılık, niye aday olamama? Biz bu ataleti gördük. Yani grubun içerisinde de vardı bu atalet. Başkanın faaliyetlerinin fazla olması, ünvanlarının fazla olması amatörler adına bizi sevindiriyor. Yani şimdi şu anda Futbol Federasyonu'nda iki tane başkan vekili ve ikisi de amatörden gelme.
Elbette, elbette.
Biri Sayın Mehmet Baykan,
Evet.
Evet Baykan.
bir tanesi de Ali Düşmez Başkanımız. Şimdi bu bize manevi olarak bir tatmin sağlıyor ama <laughs> maddi olarak bir şey var mı?
Yok.
1,5 sene oldu. İki tane başkan vekilimiz var. Bundan sonrası ne kaldı? Yani zaten 14 yönetim kurulu, bir başkan, 15 kişilik bir yönetim var. İki tanesi başkan vekili. Yani bunun büyük çoğunluğu veya başkanının inşallah olur, amatörden olur ama olduğu zaman da ne derece amatörler bu kıyaslamayı yaparsak pek fazla bir şey gene olmayacak gibi görünüyor. O açıdan bir atalet vardı. Böyle patlayacaktı sonunda. Bu burada geldi patladı. Yani şimdi başkanımızı tahmin edebiliyorum. Pek dinlemem der ama böyle yerel kanalları çok iyi takip ettiğini de biliyorum. Ama şimdi söylediğimiz zaman birçok kurul resmi olarak olan kurulların olmadığı, 3-4 kişiyle kararların alındığı bir düzende böyle sıkışmaların ve çözüm üretememenin olacağı belliydi. Bizim için sürpriz değil. 16 takım deyince 16 takımın çıkması gerektiğini söyleyen benim zaten.
Evet.
İlk ben gündeme getirdim.
Yani başkanım siz attınız, siz öneriyi sundunuz ama kahramanlar
Ya o kahramanlar şimdi işi tamamlasınlar, gene kahraman olsunlar da işi neticelendirsinler. Şimdi açıklanan şeyleri görüyorum. Böyle bir şey olursa İstanbul futboluna katkı değil, geriye götürmüş olur. Yani İstanbul Yerel Amatör Lig diye, Yal Ligi diye bir şey uydurdular. Bu ne demek?
Ne demek bu başkanım o?
Yani Türkiye genelinde Bal Ligi oynanıyor, İstanbul'da Yal Ligi oynanıyor.
Ya.
Bunun neticesi çok kötü olur.
Kesinlikle.
Niye çok kötü olur? İki grup deyip siz 27 takımı iki grupta İstanbul'da oynatır. Sonra da grup birincileri Türkiye şeyinde oynayacak finallerde, playoff'larda, sonra da ikisini çarpıştırıp İstanbul'dan 27 takıma bir tane çıkma hakkı verirseniz bu böyle tehlikeler var.
Oo, ya o cinayet olur başkanım o.
Bizim başkanın bunlardan pek şeyi yok. Yani bunun farkında değil. Olduğunu zannetmiyorum. Çünkü Yal Ligi diye bir şeyi açıklatmaması lazım. Ne demek Yal Ligi?
Bence ismi bile hoş değil başkanım yani.
Biz bak o zaman söylerken, bunu ortaya atarken de söyledik.
Normal olarak 3 gruba olmadı 4 gruba. Çünkü biz evvelden beşerli 3 gruba da dağılmıştı. Beşerli de dağıtabilirsin. 5 gruba dağıtırsın. Yani İzmir'e giden Ankara'ya da gider.
Belediyeler destekliyor başkanım, otobüs veriyor otobüs olmayana.
Yani şimdi onu bizim takımlar, başkanlar yeter ki önceden açıklansın. Biz bu konuda damdan düşen yöneticilerdiniz. Yani ben bir şeye de katılmıyorum.
Evet.
Ama kendi adına girip de kulübü adına seçildiği yerlerde faaliyet gösterirse insanlar o çirkindir. Onun haricinde yönetici olmayanların yönetmesi, dertten bir haber olanlar yönetirse böyle olur.
Evet.
Biz mesela bir dönem 3 sene önce İstanbul'da 4 takımın olduğu gruptan 2 takım direkt düştü. Hani ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci İstanbul takımından dördüncü, beşinci olan direkt düştü. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Bir lig oynatıyorsanız burada düşmenin de çıkmanın da ihtimali aynı olması lazım her takım için. Yani bunu ayarlayacaksınız.
Yani hakkı hakikate verecek bir sistem olmalı.
Tabii onu getireceksiniz.
Yani yerel amatör lig, o zaman bal ligi nerede? Yani yazık günah değil mi hayallere?
Ben buradan gene uyarıyorum Mercek TV ve bu Top Sizde programından top bize gelmiş. <laughs> Biz geri çevirmeyelim. Gene İstanbul'umuz için faydalı olduğuna inanıyorum. Bu uyarıyı yapıyorum. İstanbul'a bu bence haklı olan 16 takım çıktı. Birkaçını ayırsalar da haksızlık olurdu. Diğer illerin de hakları korunsun. Ben onu demiyorum ama tabii başta da İstanbul'un hakkını korumamız lazım. Bizim zaten çıkış sebebimiz İstanbul'un korunaksız kalması ondan dolayı.
Evet.
Çünkü başka görevlerde Türkiye'nin genelini düşünmek gerekiyor. Ama bu bir gerçek ki herkes kendi ilinin menfaati için. Şimdi görüyoruz sosyal medyadan da bir sürü ilden isyanlar ediliyor. Niye ediliyor? Kendi ilinin hakkı için ediyor. Demek ki memnuniyetsizlik olduğu zaman herkes fikrini söylüyor.
Valla başkanım az önce mesela